Muhammes, nazım şekillerindendir. Beşer mısralık bentlerden teşekkül eder. Murabba gibi bu da mütekerrir ve müzdeviç olmak üzere iki nev'idir. Mütekerrir bir muhammes. Bu gülsitanda benim için ne gül ne şebnem var. Bu çarsuda ne dadu sitet ne dirhem var. Ne kudretü ne tasarruf ne bişü ne kem var. Ne kuvvetü ne teayyün ne zahmü merhem var. Ben karhanede bilsem neyim, benim nem var. Vücut cud-ı ilahi, hayat bahşi kerim. Nefes atiye-i rahmet, kelam fazl-ı kadim. Beden binayı hüda, ruh nefhayı tekrim. Kuva vediyayı kudret, havas sun-i hakim. Bu karhanede bilsem neyim, benim nem var. Nabi. Müzdeviç bir muhammes. Tıyri gamzenle egerçi sine hun efşan henüz. Dilde baki arzuyu hançeri müjgan henüz. Verme ey huni nigahım, lütfuna payan henüz. Şevki tığyinle cerihamdan revandır kan henüz. Reşhayı şemşirine dil teşne lakin can henüz. Bir şehidi can beleb, bir bismili bi kudretim. Kerbela'ya benzemiştir meşheti ulviyetim. Duysa tekbiri melaik çok mu guşi saffetim? Öyle gerden dadeyi aşkım ki teslimiyetim. Ruhi İsmail'i eyler barekallahan henüz. Feyzi şemşirin olunca zevk bahşayı derun. Oldu ruhum kaili inna ileyhi raciun. Huni tahir eyledi desti garam lalegun. Ettim ol rütbe siyasetgahı aşkı garkı hun. Kim o gune olmamıştır kanlı bir tufan henüz. Bazı muhammeslerde mısra yerine beyit tekerrür eder. Hevayı sayd ile sahraları ettikçe ben mesken, görürdüm her gün istimdad ederdi şiirler benden. Olurken navekim her girdiği yerden sada efken, şikari tiri aşk oldum cihanı saydederken ben. Gel ey ahu bakışlım gel, benim sayyadım oldun sen. Nasıl ateş feşandır bakmadın tığimdeki renge. Nigah ettin de bir kirpik süzüşle başladın cenge.
Nice hükmeyledin gönlüm gibi bir şanlı evrenge. Şikari tiri aşk oldum, cihanı saydederken ben. Gel ey ahu bakışlım gel, benim sayyadım oldun sen. Mehmet Celal Bey. Bazı muhammesler de hem mütekerrir hem müzdeviç olur. Muharrir-i Aciz'in şu eserinde olduğu gibi. Sinede hubbi vatan sermaye-i imanımız. Bir perestişkârı didarı vatandır canımız. Aşık-ı ulviyetiz çünkü vatan cananımız. Paymal olsun yolunda katre katre kanımız. Ey vatan, ey sermedi maşukı vicdanımız. Olmayınca sinemiz toptan, tüfekten çak çak. Senden almak düşmene kabil değil bir kabza hak. Uğraşırken hıfzına olsak da hep birden helak. Bir girilmez kal'adir serhaddine ebdanımız. Ey vatan, ey sermedi maşukayı vicdanımız. Mehmet Akif'in şu şiirinde olduğu gibi ayrı ayrı kafiyeli bentlerden müteşekkil muhammesler de vardır. Bakma kabristanın ancak sahayı medhuşuna, dur da bir müddet kulak ver naleyi hamuşuna. Kalbi hiç benzer mi bak simayı heybet puşuna, kim kapılmışsa hayatın seyli cuşa cuşuna, can atar bir gün gelir yorgun düşüp ağuşuna. Ey mezaristan, ne alemsin, ne ulvi fitretin, sen de pinhan, en güzin evladı insaniyetin. Senden istimdad eder feryadı ye'sin, haybetin, bir yığın göz nurusun yahut muhammer tıynetin, ruhi pakinden coşan göz yaşlarından milletin.